Antalya ve Side son dönemde ev sahipliği yaptığı uluslararası organizasyonlarla dikkat çekti.
Antalya Diplomasi Forumu, arkasında Dışişleri Bakanı Asamblesi'nin toplantısı, bizim Antalya ve Side ölçeğinde en son NATO Dışişleri Bakanı'nın gayri resmi toplantısının Antalya'da düzenlenmiş olması bizim açımızdan çok ama çok anlamlı.
Bu üst düzey etkinlikler Antalya ve Türkiye'nin uluslararası alanda tanıtımı için eşsiz bir fırsat yarattı.
Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere burada emeği geçen tüm bakanlarımız, tüm bürokratlarımızın yani gerçekten hakkını takdir etmek için öncelikle Antalya turizmi adına, ülke turizmi adına ve dünya turizmi adına teşekkür etmek gerekiyor.
NATO Dışişleri Bakanları gayri resmi toplantısı öncesi Side 32 NATO Dışişleri Bakanı'na ev sahipliği yaptı.
Bu 32 tane NATO Dışişleri Bakanı'nın Antalya'da ağırlanması, Side'de açık alanda, tarihi kentin içerisinde, tarihi sitenin içerisinde yemek veriliyor olması ne kadar büyük bir organizasyon, ne kadar anlamlı bir organizasyon. Her birimiz için yani gurur verici, tarih bunları hep yazacaktır.
Side'deki başarılı organizasyon rakipler tarafından da yakından takip edildi ve kıskançlık duygusu oluşturdu.
Hizmet anlamında, güvenlik anlamında başarılı bir organizasyon yapılması Antalya'nın tanıtımı açısından, Türkiye'nin tanıtımı açısından çok ama çok önemli. Turizm öncelikle güven ister, istikrar ister, süreklilik ister. Bunların hepsi diğer rakipler tarafından kıskançlık, yani orada o derece takip ediliyoruz.
Bu tür diplomatik organizasyonlarla büyük tanıtım bütçelerine gerek kalmadan uluslararası görünürlük sağlandı.
Dünya Antalya'yı konuşuyor, dünya Side'yi konuşuyor. Yani bunun ötesi yok yani.
Başkan Özden, dünyanın artık Side'yi keşfetme zamanının geldiğini vurguladı.
Side'yi dünyanın görmesi lazım. Onu mahrum edemeyiz. O insanları mahrum etmemiz biz onlara haksızlık olur.
Antalya ve Side'nin bu diplomatik başarısı bölgenin uluslararası alandaki itibarını artırırken turizmde de yeni bir dönemin başlangıcı olarak görülüyor.